Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bedava dolar kazanabileceğiniz bir airdrop'tan bahsedeceğim. İlk öncelikle arkadaşlar bu sistemin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıklıyorsunuz. Bakın önce kaydolmanız gerekiyor. Burada e-mail adresinizi giriyorsunuz ve bir şifre yazıyorsunuz. Ondan sonra da arkadaşlar ileri kısmına tıklıyoruz ve bu şekilde mail adresinizle sisteme kaydoluyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar mail adresinizi onaylamak için adresinize bir kod gönderilecektir. O kod da arkadaşlar bakın buradan geliyorsunuz Gmail bölümüne. Burada BingX size zaten kodu gönderecektir. Arkadaşlar bakın Security Verification kısmında böyle size bir kod gönderecektir. Bu kodu kullanarak arkadaşlar sisteme kaydoluyorsunuz. Ondan sonra giriş yapıyorsunuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, diyelim ki bu şekilde kaydolduğunuz sisteme, sistem size otomatik olarak rastgele bir bonus veriyor. Mesela bana yedi nokta on dört verdi bonus olarak arkadaşlar. Bu bonusu şimdi otuz dolar yapmamız gerekiyor. Buradan arkadaşlar referans kasmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlarınızı yardıma davet edin kısmına tıklıyorsunuz ve referans linkinizi bu şekilde kopyalayabiliyorsunuz. Şu an bende on iki U S D T oldu arkadaşlar. otuz U S D T olduğunda almak için görevi tamamlayın diyor. Oradan çekim yapabileceğim ama henüz daha cüzdan adresime çekemeyeceğim çünkü elli dokuz saat var. Airdrop'un bitmesine arkadaşlar Ağustos dört, yani dört Ağustos'ta airdrop bitecek ve her bir kullanıcı buradan otuz U S D T alabilecek. Böyle ya referans kısmıyla buradan bunu doldurursanız arkadaşlar burada da altta birçok kurallar bulunmakta. Mesela birden fazla hesap, hesap açarsanız I P adresiniz farklı olmazsa banlanırsınız. Yani otuz dolar yapsanız bile bu kabul edilmez arkadaşlar. Buradan ondan sonra arkadaşlar çok da anlatılacak bir şey yok zaten burada. Arkadaşlarınızı yardıma davet edin diyorsunuz. Oradan arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Onlar sisteme mail adresiyle kaydoluyorlar. Buradan U S D T kazanıyorsunuz. Ve elli dokuz saat sonra da o U S D T'leri kendi cüzdan adresinize çekebiliyorsunuz. Siz de bu kampanya bitmeden buradan otuz U S D T kazanabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.